Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. eFootball 2025'in gündemindeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü oyunda yeni sezona başladık ve bu sezon eFootball 2025'in son sezonu da olabilir arkadaşlar. Şundan dolayı Ağustos'un ortasında 14 Ağustos tarihinde şu anki sezon bitiyor. Ve 14 Ağustos'ta Konami önemli bir güncelleme, sezon güncellemesi olacağını söyledi. 5.0 sürümü. Konami resmen eFootball 2026 demiyor ama bu sezon güncellemesi eFootball 2026 olarak yorumlanmakta. Fakat öyle büyük şeyler de beklenmiyor arkadaşlar. Hatta bununla alakalı Renan Galvani'nin de bir paylaşımı vardı. Ona da bir bakalım. Onun üzerinden de yine gelişmelere devam edelim arkadaşlar. Renan Galvani bu açıklama önemli bir kaynaktır. Genelde paylaşımları da tutan bir arkadaşımız. Bu açıklamayı Konami'nin resmi açıklamasından önce büyük ihtimalle yapmıştı. 5.0 güncellemesi eFootball 2026 14 Ağustos'ta çıkıyor. Birinci sezon 28 Ağustos'ta çıkacak dedi. 14 Ağustos'ta bu büyük güncelleme gelse de arkadaşlar o başlayacak sezon bir geçiş sezonu olacak. 2 sene önce Konami, 2 sene önce diye hatırlıyorum. Geçen sene değil de ondan önceki sezon arkadaşlar. Biz eFootball 2024'e geçerken olması lazım. İlk sezonumuz 0. sezondu. Konami başlangıç sezonuna ismine 0. sezon demişti. Bir geçiş sezonuydu. Birinci sezondan itibaren aslında birçok şey gelmeye başlamıştı. Öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Ağustos ayındaki o güncellemeden sonra gelecek sezon öyle ufak çaplı bir sezon olabilir. Bir kampanya getirebilir belki Konami. Ama 14 Ağustos'ta da büyük ihtimalle şunları yapacaklardır. Lige çıkan takımları, ligden düşen takımları, formaları, bu tarz şeyleri güncelleyecektir. Transferleri güncelleyecektir arkadaşlar. 14 Ağustos'a kadar birçok takım resmi maça da çıkacak. Mesela bizim takımlarımızın Avrupa elemeleri erkenden başlıyor. Resmi maça çıktıkça oyuncular markette de transfer güncellemelerini yapmakta Konami. Bu tarz şeyleri büyük ihtimalle 14 Ağustos'ta birçoğunu gerçekleştirir arkadaşlar. Ama transfer dönemi devam ettiği için tabii onları da perşembeleri yine güncelleye güncelleye devam edeceklerdir. Ama böyle oyun içerisinde önemli bir değişiklik olacak mı? Onunla alakalı resmi bir bilgi bulunmamakta. 21 Temmuz tarihinde çok az bir zaman kaldı. Konami ülkesinde festival düzenleyecek. 30. yıl dönümüyle alakalı yeni anlaştığı takımları, ligleri orada açıklayacaklar. Ha belki oyunla alakalı önemli bir değişiklik olursa, bir yenilik olursa onu da paylaşabilirler arkadaşlar. 21 Temmuz tarihinde onunla alakalı bir şeyler olursa öğrenebiliriz. Gelişmelere devam ettiğimizde Perşembe günü oyunda 30. yıl dönümü kampanyasının ikinci ayağı başladı. Ve bundan dolayı da bazı hediyelerimiz var. İki tane renkli kart futbolcu, Yamal'ın bu kartı ve Messi'nin kartı eklendi. Özellikle de oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın belki işine yarayacak isimler. Fakat bu kampanyadan dolayı herkes bir tane epik futbolcu alacak. Sadece bir tane epik futbolcu hediye ediyor Konami. Ama 24 Temmuz tarihinde arkadaşlar. Hemen bir anda vermediler. Önümüzdeki perşembe değil, bir sonraki perşembe o Kaka'nın olduğu paketten bir tane istediğimiz epik futbolcuyu alabileceğiz. Bu pakette 15 tane isim var.
Bir tanesini açıkladı Konami. Önümüzdeki perşembe günü birçok ismi yine açıklayacak. Hani kaç tane açıklayacağı belli değil. Keşke paketin hepsini açıklasalar arkadaşlar. Ama perşembe günü yine bu paketten bazı isimleri paylaşacaklar. Ve Konami şunu demişti. Geçen gün de değinmiştik arkadaşlar. Bu paketteki 5 isim daha önce gelmemiş kartlar. Örneğin Kaka birçok defa geldi ama bu kartı daha önce hiç gelmemişti. Bu paketten sadece bir tane istediğimiz epik futbolcu alabileceğiz. Umarız diğer 4 isim de Kaka gibi böyle heyecan verici güzel futbolcular olur. Kaka da önemli bir isim. Epeydir de gelmemişti epik kartı. Konami bu kampanyayı saklamış. Canla başla pas becerisi var kendisinde. Diğer oyuncularda bakalım ne tür beceriler olacak arkadaşlar. Oyunun veri tabanına da bazı epik futbolcular eklenmiş. Geçen gün de bunlara değinmiştik. O yüzden hızlı geçeyim ben arkadaşlar. Casillas, Edgar Davids, Platini, Gareth Bale, Mendieta, Puyol, Patrick Vieira, Kluivert, Batistuta. Belki bu isimlerden bazıları Kaka'nın yanına da eklenebilir. Ve Wayne Rooney'nin o 30. yıl dönümüne özel bir kart tasarımı var. Bunu bedava vermez büyük ihtimalle Konami arkadaşlar. Aynı Pele gibi böyle paket açılımı şeklinde gelir. Yarın gelecek epic paket gibi. Epiklerin de kart tasarımları, seviyeleri, pozisyonları tahminen paylaşılıyor arkadaşlar ama onlar da tam olarak bilinmemekte. Bu epikler Kaka'nın yanına mı eklenir yoksa farklı bir şekilde mi Konami getirir? Onunla alakalı şimdilik bir bilgi yok. Sadece tahminler var diyebiliriz. Belki buradaki bazı isimleri Kaka'nın yanına Konami ekleyebilir arkadaşlar. Ayrıca Roberto Baggio ve Adriano'nun da böyle kartları da yine oyunun veri tabanına eklenmiş. Ha, ne zaman Adriano yeni geldi? Öyle bir pakete gelir mi? Bedava açılıma eklerler mi Kaka'nın yanına? Hani belki eklemeye de bilirler ama oyunun veri tabanına eklenen yeni kartlardan iki tanesi de bu isimler. Gelişmelere devam ettiğimizde arkadaşlar kampanyayla alakalı gelişmelere bakalım. Görevlerden bedava epic alma hakkı elde edebiliyoruz. Bir de o Ronaldinho'lu paketten 7 tane ücretsiz açma hakkı Konami buradan veriyor. Toplamda 10 tane, 7'si buradan arkadaşlar. 20 taneyi biz toplamıştık. Artık onları geriye dönük alamıyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız o kampanyayı geç gördüğü için az toplayabilmişler. Ama şimdi 10 tane daha alabileceğiz. Toplamda 30 tane, daha önce de 20'yi aldıysak 30 tane o paketten açılım aslında gerçekleştirebileceğiz. Ama buradaki hediyeleri Konami bir haftada vermiyor. Haftalara yayıyor. 24 Temmuz'a kadar yayacak arkadaşlar ve buradaki tüm hediyeleri, yüzde futbol parası, DP'ler, GP'ler, öğeler, bunları alabileceğiz. Gol oldu da yine üst üste kampanyalar devam ediyor. %50 daha fazla ilerliyoruz. Konami orayı bitirmemizi istiyor büyük ihtimalle. Çünkü her sezon başlangıcında yeniliyor orayı. Tekrardan birinci turdan başlıyoruz. Hediyeleri falan değiştirmekte. Tur etkinliği geldi kampanyadan dolayı. Burada da 50 futbol parası ve diğer hediyeler bulunmakta. Ama tamamlaması zaman alıyor arkadaşlar. Ayrıca günlük giriş hediyelerimiz var. 10 gün oyuna her gün giriş yapmamız lazım. Bazı günler eFootball parası veriliyor. Mesela bugün eFootball parası veriliyor arkadaşlar. En azından girip 30 eFootball parasını mesela alabiliriz. 4 gün, yarın değil diğer gün, böyle 2 günde bir eFootball parası veriyor. Kırmızı kutularda eFootball parası var. Beyaz kutularda mesela yarın ve dünkü beyaz kutularda 10.000 DP'den 3 tane 300.000 GP. Burada 19 Temmuz'da arkadaşlar gelecek olan kutuda 30 tane 10.000 DP, 10 tane pozisyon antrenörü, 100 seçmeli güçlendirici var 19 Temmuz'dakinde. 20 Temmuz gününde ise 100 eFootball parası verilecek. Yanındakiler tercih edilmez aslında. 3 tane rastgele güçlendirici, 3 tane ileri düzey beceri antrenörü. Ama 100 eFootball parası var 20 Temmuz'da. Oyuna her gün giriş yapıyorsak, eFootball paralarını seçiyorsak 220 eFootball parası buradan 10 gün içerisinde kazanabiliyoruz. Bu şekilde geliyor. Gelen kutusunda dursa da daha sonra yine seçebiliriz arkadaşlar. Ama oyuna kesinlikle bir girişik yapmamız gerekiyor. Bir de Konami büyük sezon güncellemelerinde 6 ay girilmeyen hesapları da silmekte. Öyle bir hesabınız varsa en azından oyuna giriş yapıp arkadaşlar giriş hediyesini almanız gerekiyor. Konami açıklamalarında onu bahsetmişti. Hatta vaktiniz varsa bir maçta oynayabilirsiniz. Aksi halde 6 ay girilmeyen hesapları silmekte ve o hesaba girmek istediğinizde aktarılacak veri yok hatası alırsınız. Yani hesap silinmiştir. Bir daha o hesabı hiçbir şekilde kurtaramayız arkadaşlar. Bu paketten de ekstra 10 tane açma hakkı veriliyor. Toplamda 30 taneye kadar açabiliyoruz. Daha önce 20 tane aldıysak yeni adaylı sözleşme paketleri eklendi. Bizim ligimizle alakalı paket gelmedi. Transfer dönemi içerisindeyiz. Gidenler var, gelenler var. Belki bundan da Konami getirmemiş olabilir. Yüksek seviyeli oyuncuların yer aldığı pakete baktığımızda Kimi 99, Kaleci Raya 99'a kadar çıkmakta. Sörloth süper yedek becerisi var 98, Palhinha 98, Gimenez 98, Frank Zambo Anguissa da 97. Maç biletine de 2 tane isim eklendi. Akanji ve kaleci Menyan. Onlar da 100 seviyeye kadar çıkmakta. Yeni menajer paketi eklendi. Bu sürpriz oldu arkadaşlar. eFootball 2025'in böyle sonlarındayız. eFootball 2026'da bunlar devam edecek. Hatta yorumlarda bazı arkadaşlarımız şunu da soruyordu. Elimizdeki eFootball paraları silinecek mi? Konami hiçbir zaman eFootball paralarını bu sezon geçişlerinde silmedi arkadaşlar. Ne GP'mizi, ne eFootball paramızı, eFootball puanımızı, bu tarz şeyleri güncellemelerde silmemekte aktarabiliyoruz. Menajerimize baktığımızda da uzun topla kontrası 89, açıktası 80, top çevirmesi 64, uzun topa 53, hızlı kontratak değeri 46. Top kontrolü ve agresifliğe 1 vermekte. Ben 2 tane maç oynayabilmiştim arkadaşlar. Daha fazla deneyemedim ama bu menajerle bir süre oynamayı düşünüyorum. Ben uzun topla kontrayla oynamayı seven bir ismim. İkinci iyi olduğu tarafta açıkta menajerimizin. Biraz daha böyle maç oynayıp merak ediyorum. Başka bir uzun topla kontra menajeri de karşılaştırmak istiyorum aslında. Atağa çıkarken oyuncularımız biraz daha böyle kenardan içeri mi kat edecek? Savunmada ne kadar ileride duracak, ne kadar geride duracak. Başka böyle uzun topla kontra menajeriyle farklı özelliklere sahip menajerle aslında kıyaslamak istiyorum ama ev taşıma sürecimiz var. Evin yeni çıkacağımız, yani aynı mahallede başka bir yere taşınıyoruz aslında. Ondan dolayı oyuna maç olarak pek giremedim. Sadece günlük giriş hediyelerini aldım. Pazartesi taşınacağız. Nasipse ondan sonra inşallah bol bol maçlarımızı da oynarız arkadaşlar. eFootball parasında da indirim var. 3 hafta süren bir kampanya. 2,5 haftamız daha var. Geçtiğimiz çarşamba gününün çok büyük sürprizi olmuştu. Konami Pele'yi paylaşmıştı ve perşembe günü de Pele'yi getirdi. 108 seviyeye kadar da çıkmakta arkadaşlar.
Pele beklenen, böyle hep hayal edilen epiklerden bir tanesiydi. Zidane paylaşımları da arttı arkadaşlar. Ronaldo paylaşımları da arttı. Brezilyalı Ronaldo diyebiliriz. Portekizli Ronaldo çoğu zaman paylaşılıyor ama oyun Messi ile anlaşmalı olduğu için yani rakibi diyebiliriz. Hep kıyaslanan ismi Cristiano Ronaldo'nun öyle çok iyi kartını getirmiyor. Herhalde getirmez. Çünkü Messi ile anlaşmalı. Oyunun elçisi, reklam yüzü Messi. Ama Brezilyalı Ronaldo Pele'den sonra acaba gelir mi? Öyle tabii beklenti de çok yükseldi. Henüz daha resmi bir açıklama yok arkadaşlar. Fakat Konami birçok efsaneyle lisans anlaşması yaptı gibi gözüküyor. Hemen aynı pakette Puskás var. Yarın da yeni bir efsanemiz var. Wayne Rooney de eklendi dendi. Yani bayağı ismi oyuna Konami kattı gibi gözüküyor. Buraya da ağırlık vermekte. Seviyeler de 108, 106 seviyeler. Cruyff'un da kartı çok güzel. Perşembeye kadar süresi olanlara baktığımızda Japon Ligi ile alakalı epic paketimiz. Player of the Week paketi Kulüpler Dünya Kupası'ndaki maçlardan seçilmiş oyuncular. Bu paketin süresi de Perşembe günü de olmakta. Haftalar önce gelmişti. Konami belki yine bu tarz paket de getirebilir. Belki eFootball 2026'yı da bekleyebilir. Böyle paket getirdiğinde 1-2 ay orada durmakta arkadaşlar. Klasik perşembelere gelen Player of the Week ücretsiz açma hakkı etkinliğimiz. Ortaklaşa maç etkinlikleri. Kampanyadan dolayı penaltı etkinliği geldi. 20.000 DP bir tane pozisyon antrenörü kazanabiliyoruz. Perşembeye kadar, Perşembe bu gelmeyecek arkadaşlar. Farklı tarzda etkinlikler gelecek kampanyayla alakalı. 50 futbol parası kazandığımız etkinlik. Ligime de Patrick Vieira'nın iki güçlendiricili epic kartı eklendi. Semih Kılıçsoy'un da Showtime kartı. Eğer denemek istersek ligimde bu isimleri deneyebiliriz. Veya böyle koleksiyon kadro yapıyorsak arkadaşlar, epic kadro, Süper Lig kadrosu, belki Semih ya da Patrick Vieira'yı o tarz kadrolarda düşünebiliriz. GP mağazasına da Pele'nin avatarı eklendi. Eğer almak istersek bu hafta Perşembeye kadar süresi var. 100.000 GP'ye Pele'nin avatarını alabiliyoruz. Bugün biteceklere geçtiğimizde pazartesi gelen paketlerimiz İtalya Ligi Showtime paket, Epic paketimiz çok iyi bir paketti arkadaşlar. Pazartesi gelen İtalya Ligi sezonun futbolcularıyla alakalı paketinde bugün son günü, yarın sabah 5'e kadar süre var. 5'te bu paketler kaybolmuş olacak. Klasik pazartesi etkinliğimiz, 50 futbol parası kazandığımız etkinlik, yarın yenileri gelecek arkadaşlar. Yarına geçtiğimizde Epic paket geliyor. Yanında da klasik pazartesi etkinliklerimiz, 50 futbol parası kazandığımız etkinlik, bir de tur etkinliği, pozisyon antrenörü 30.000 GP kazandığımız etkinlik. Epic pakete baktığımızda Van Bronckhorst'ta oyuna yeni eklendi ve hemen Konami pazartesi yani yarın getirmekte arkadaşlar. Beckenbauer ve Buffon da geliyor. Kartlara baktığımızda seviyelerde belli oldu. Buffon 28 yaşından, daha önceki kartı daha ileri yaşlıydı. 106 seviyeye kadar Luis Roman menajer ile de çıkmakta. Diğer menajerlerde de 106. Ben ikinci güçlendiricide yine kalecilikle alakalı bastım. Otomatik basımda özellikler bu şekilde. 12-18 gibi dağıttı ya. Oraya 10-10-10 yaptım ben arkadaşlar.
Dedim böyle yaptığımızda nasıl oluyor? Yine seviyesi 106, farkındalığı 98, yakalama 95, savuşturma 96, refleks çok iyi 99, uzanma 97, sıçrama 86, boy 1.92, öyle kısa boylu da değil. Savunma kalecisi, çok iyi özellikleri var arkadaşlar. Yani çıkaran arkadaşlarımızın kaleci derdi olmaz gibi uzun süre kullanılabilecek bir kaleci. Beckenbauer'e baktığımızda defansif orta saha olarak geliyor. Konami daha önce de getirmişti defansif orta saha olarak kartını. Orkestra şefi oyun tarzına sahip. Defansif özellikleri çok yüksek. Farkındalık 96, katılım 97, ikili mücadele 97, agresiflik 92, hız 90 diyebiliriz arkadaşlar 89, hızlanma 82, şut gücü 88, sıçrama, fiziksel temas oralar yüksek. Dengesi de öyle çok kötü değil. Yani stoper futbolcusu da diyebiliriz, savunma futbolcusu. O öyle düşündüğümüzde dengesi de iyi aslında. Dayanıklılığı 93, paslar da çok iyi. Birçok yerde oynayabilmekte. Pozisyon antrenöre bassak ofansif orta sahada da kullanabiliriz. Pasları çok iyi arkadaşlar. Ben dedim ki yorumlarda bir arkadaşımız sormuştu perşembe günü. Stoperde kullanırsak seviyesi nasıl olmakta? Luis Roman menajeriyle de arkadaşlar güçlendirici diğer menajerlerle de 107'lik stoper özelliğine sahip. Eğer böyle geliştirirsek kartı stoper olsaydı 107 yazardı. Ama defansif orta saha 103 yazmakta. 107'lik stoper gibi sahada oynuyor. Stoperde kullanmak istersek böyle bastığımızda defansif farkındalık 99, katılım 99, ikili mücadele 100, agresiflik 95, hız hızlanma 80'in üzerinde. Fiziksel temas bu sefer çok daha iyi 92, sıçrama 93, kafa vuruşu 83, boy 1.81. Hani hava toplarında yine sıçrama, fiziksel temasının iyi olması, 90 üzerinde olması iyi. Yerden de pas aralarına falan çok iyi girer. Öyle yavaş da değil, ağır bir isim de değil arkadaşlar. Bir stoper için pasları ki pasına hiç basılmamasına rağmen hala pas değeri iyi arkadaşlar. 85 geriden iyi de oyun kurabilir. Çok güzel özelliklere sahip bir isim. Sahada birçok yerde de kullanabiliyoruz. Ve Van Bronckhorst ilk defa geldi. Böyle bir kart çok yüksek seviyeli değil arkadaşlar. 103 seviyeye kadar çıkmakta. Ben de bek olduğu için orta basayım dedim. Ama birçok güçlendirici de ikinci güçlendirici bastığımızda yine 103 seviyeye kadar çıkmakta. Otomatik basımdaki özellikleri bu şekilde. Hızlı, yaşı 35 olmasına rağmen yaşına göre hız değeri, dayanıklılığı çok iyi. 98 hız, 101 dayanıklılığı var. Hızlanma 90. Şut gücü ki galiba Muslera'ya attığı maçta o enfes bir gol vardı arkadaşlar. O uzaktan attığı gol o maçtan seçilmiş bir kart olması lazım. Ondan dolayı da şut gücü çok iyi. Uruguay milli takımına atmıştı. Hollanda milli takımı formalı Van Bronckhorst'ta. Defansif özellikleri hücumcu bek için iyi. <laughs> Savunmasına 8, hava gücüne 4 basıldı. Pasları hücumcu bek için öyle çok yüksek değil. Falsosu o kadar yüksek değil. Yani ortaları çok iyi olmayabilir.
Hızlı, çabuk, savunması da iyi bir hücumcu bek kendisi. Oyunla alakalı başka gelişmelere de bakacak olursak arkadaşlar, Renan Galvez'in de bir tweetini görmüştüm. O da böyle kendince aslında bir tasarım yaptı da diyebiliriz. Beklenti, bir umut da diyebiliriz. Real Madrid oyuna eklenir. Aslında Real Madrid oyunda var ama farklı isimle. Orijinal formasını falan kullanamıyor Konami. Şimdi Real Madrid'in bir EA Sports'la, eski adıyla FIFA ile ayrılabileceği de konuşuluyor. Hatta geçen bir yerde okudum. 15 Temmuz'da doluyor gibi sözleşmesi. Ama net belki doğru bilgi olmayabilir arkadaşlar. Ama EA Sports'la bağları koparsa belki Konami anlaşabilir. İspanya'da Barcelona takımıyla anlaşmalı Konami. Real Madrid de keşke oyuna kazandırabilse orijinal adıyla. Daha çok Epic'in efsanesini görürüz. Daha çok Real Madrid tabii futbolculara, paketleri, menajerleri oyuna eklenebilir. Borussia Dortmund Bayern Münih yerine gelecek gibi gözükmekte. Başka takımlarla alakalı da Konami'den anlaşmalar bekleniyor arkadaşlar. Perşembe günü de altın gol etkinliği gelecek. Bir tane rastgele güçlendirici 20.000 DP kazanabiliyoruz. Bu etkinlik önemli. Ronaldinho'nu paketten açma hakları verecek Konami. Önümüzdeki Perşembe günü 17 Temmuz'da gelecek arkadaşlar. Oyunla alakalı birçok gelişmeye bu videomuzda değinmeye çalıştık. Yine gelişmeler farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışırım arkadaşlar. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Mutlu, güzel, sağlıklı bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.